Hepinize merhaba, Single Warriors kanalıma hoş geldiniz. Ben Musa. Bugün sizlerle beraber <clears throat> Survival Games'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son evin içinde aşırı derecede şey bir maden bulmuştuk. Güzel bir maden bulmuştuk. Şansımız bayağı varmış. Öyle söyleyeyim yani. Burada çapamız, şeylerimiz, demir şeylerimiz var burada. Şurada bizim şeyimiz var arkadaşlar. Burayı açalım. Buradan içeriye girelim. İnşallah yaratıklardan biri birkaç tane gelmemiştir yani. Yine buraya çıkalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Diamond hep burada. Bir yere kaybolmamışlar. Geçen şeyi bulmuştum. Iron'ları bulmuştum. Ayran bulmuştum. Ayran ne? Iron bulmuştum. Şimdilik Diamond'a gerek yok. Çok şey olursa falan şey yapacağım. Altın elma falan filan gerek yok o tarz şeylere. Şu bloğu kıralım. Büyük şöyle bir yere açalım arkadaşlar. Abi ben şuraları da açıyorum. Böylece açacağım. İyice açılsın yani. Tamam. Açıldı iyice. Çünkü buralar çok doluyor şunlarla. O yüzden bu açıdan iyi olacak.
<clears throat> Yeni serilere başlayacağım. Bu oyunu bilgisayardan da çekebilirim. Ben bu oyunu bilgisayar yüklemeye çalıştım da yükleyemedim. Onun şeylerini nereden yükleyeceğimi falan söyleyebilirsiniz aşağı açıklamalara. Ben nereden yükleyeceğimi pek bilmiyorum. Bu kadar da pro değil bu oyunda. Hemen şu yemeklerimizi yiyelim. Dışarıda şey ölmüş mü? Akşam olmuş lan. Uyumamız lazım. Monster mı? Monster dedi. Monster falan diyor arkadaşlar. O zaman bitiyor işte. Bir şey yapmıyor monster deyince. Creeper creeper kapa. Manyak korktum abi. Patlarsa gebeririz bir. Patlar abi burada. Burada patlamaması lazım onun. Arkadaşlar şeyde bilgisayarda facecam'li videolar gelecek. Burada Mobizen'le yaptığım için facecam açamıyorum. O yüzden yani <coughs> bilgisayarda daha çok facecam'li videolar gelecek arkadaşlar. Şimdi aslında şunlardan yapalım. Aynen bunlardan yapalım da alalım bunları elimize. 8 tane çok almışız ama olsun. Şey yapacağım burayı. Al düştüm. Noblukta bir numarayım ha. Burayı kıracağım. Ha. Abi ya düşüp düşüp duruyorum, sinir oldum ha. Şunları kıralım bir. Düşersem buradan da. Kaz abi buraları kaz hep.
Şunları da kır. Şunların hepsini kıralım. Tüm YouTuber'lar öküz gibi arar arar. Zar zor bulur. Bizim şansa bak. Buraya bunlardan koyalım. Evet, kalanları. Gereksizleri buraya atalım arkadaşlar. Veya şunları da alalım. Yemek şeyler önemli. Bloklar. Patla lan. Şey tarzı videolar gelecek arkadaşlar. Tarla marla yaparım ben. <coughs> Video dışında da çalışırım. Diamond toplarım. Şu an bize biraz da iron lazım. Kömür falan var da iron pek yok. 1.0.1'e bir tane mod gelmiş arkadaşlar. Bilgisayardaki gibi oynayabiliyor musun? Yani bilgisayardaki gibi envanterine falan filan. Bilgisayardaki gibi gözüküyormuş. Böyle bir şey de duydum. Ama aşağı düştü. Şu burada bir sürü yaratık vardı hatırladığıma göre. Bakmıştık aynen. Bir sürü yaratık vardı arkadaşlar.
Tavuk. Eve girelim hemen. Şuradan şu anda yansımamı görebiliyorsunuz. Benim şu blokları almaya gerek yok. Şimdi şunları falan bir pişirelim. Şurada pişirelim arkadaşlar. Evet, bunu pişirelim. Kömür alalım. Arkadaşlar bu videomuzda pek bir şey yapmayacaktık aslında. Gezinecektik gelişine. Tamamlamış olduk. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like butonunu kapatmayı unutmayın. <clears throat> Daha çok kanalıma da abone olmayı unutmayın. Saçmalayacak bir şey bulamadım. Görüşürüz, bay bay.